Selamlar, ben Deniz. Alfa Games ekranlarına ve MyCareer'in yeni bölümüne diyeceğim ama tam olarak MyCareer'in yeni bölümü değil. Bugün maç yapmak yerine, bölüm çekmek yerine aslında sizlerden en çok gelen sorulara cevap vermeye çalışacağım. İşte set oyunları nasıl açılır, nasıl oyuncular perdeye çağrılır, şut animasyonlarım, dribbling animasyonlarım, geri kalan animasyonlarım hepsini bugün göstereceğim. Hem MyGm için ya da MyPark için, hem MyGm için ya da MyLeague için veyahut da işte diğer MyCareer için elimden geldiğince bildiğim kadarıyla her şeyi göstermeye çalışacağım. Öncelikle şutör guardlarla ilgili bir video kanalımızda mevcut. Hemen açıklamalar kısmında, hatta yorumların bu başındaki ilk yorumda linkini bulabilirsiniz. Scoreboard nasıl değiştirilir, nasıl yenilenir? Bununla ilgili mod videosu sadece bilgisayar için, o da yine açıklamalar kısmında. Son olarak da şut rehberi, o da yine açıklamalar kısmında. Hepsini bildiğim kadarıyla, sevdiğim kadarıyla, kullandığım kadarıyla anlatmaya çalıştım sizlere. Şimdi bugünkü videomuzda hızlıca başlayalım. Öncelikle çok sorulan soru 1. My Career'de set oyunları nasıl açacağız ve takımımız kendi kendine set oynarken biz de nasıl bu setlere ayak uyduracağız? Çok basit. Options kısmına geliyorsunuz. Coach Settings'i aynen bu şekilde yapıyorsunuz. Başka bir şeye ihtiyacınız yok. Şu ayarları şöyle yaptığınız zaman tek tek açıklamama gerek yok herhalde. Ya bunu yaptığınızda zaten ayarlar açılmış olacak. Yani oyun takımınızın setlerine alışmaya çalışın. Doğru set oynayın. Zaten hem daha fazla puan alırsınız maçlarda, hem aldığınız VC de artar, hem de doğru şutları kullanmış olursunuz. Bana mesela çok fazla gelen sorulardan, hatta eleştirilerden biri, abi çok rahat şut atıyorsun. Shot creator olmana rağmen %60'larla üçlük atıyorsun. Çünkü doğru anlarda doğru şut tercihleri kullanıyorum. Bu da setlere bağlı kaldığım için oluyor. Tabii ki inisiyatif alıp bazen setleri bozmanız gerekiyor. Bunu zaten siz oynadıkça keşfediyorsunuz. Yani nerede hangi oyuncuya top indirmeniz gerektiğini oynadıkça, takımınıza alıştıkça keşfediyorsunuz. Ben mesela LeBron James'in post oyununda çok daha rahat sayı bulduğunu öğrendim ve bunu artık post-up oyuncusu gibi kullanmaya çalışıyorum mesela. Veyahut da hızlı hücumlarda direkt onun eline vererek. Aynı şekilde Karl Anthony Towns'la pick and fade'lerde çok rahat 3 sayı bulabildiğimizi öğrendim. LeBron topu aldığı zaman çevresinden dönüp rakibimi LeBron'a taktırıp bomboş şut atabilmeyi öğrendim mesela. Bunlar sayesinde %60'da üçlük atıyorum. Shot creator bir karakter olmama rağmen Hall of Fame zorlukta. Yani onları kendiniz yavaş yavaş keşfedersiniz. Çok sorulan sorulardan biri de İşte hareketli şut veyahut da alley-oop pasları nasıl isteniyor? Arkadaşlar, onu benim yanıtlamama aslında çok gerek yok. Şurada gördüğünüz gibi 2KU Tips, artık nasıl okunuyorsa öyle bir şık var. Oraya tıkladığınızda oyun size zaten kendi hangi kontrolörde oynuyorsanız oyunu desteklemiş olması gerekiyor tabii ki bunu. Ben Xbox koluyla oynuyorum bilgisayar üzerinden. Burada gösteriyor şut nasıl atılır, işte panyalı şut nasıl atılır. Burada bir sürü dribbling hareketlerinden tutun da işte örneğin en çok sorulan sorulardan biri. Buyurun. Böyle atılıyormuş alley-oop. Gördüğünüz gibi. Y tuşunu iki kere basmamız gerekiyor hareketliyken. Bu kadar. Mesela böyle bir şey de varmış. Kendi panyadan kendinize nasıl verebilirsiniz? Bakın aynı hemen hemen. Buralardan kendi ayarlarınıza göre yapabilirsiniz. Bakın burada da mesela perde oyunlarını gösteriyor yanlış görmüyorsam. Evet, burada da varmış. Ama ben şimdi size zaten daha ayrıntılı göstereceğim. Gelelim EJ White'ın animasyonlarına. Onları da bir kere daha göstereyim. Şu stream hala aynı. Zaten onunla ilgili video olduğunu söylemiştim. Benim animasyonlarım tamamen kendi zevkime göre, kullanma tarzıma göre alıştığım animasyonlar, öyle söyleyeyim. Şu stream White, kendi şu stream zaten. Şuradan bunlar benden görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Evet. Hatta şu son üçünü görmüyor olabilirsiniz kameradan. Şöyle göstereyim. Ya bu ikisini kullanıyormuşum. Şu an bunu kullanıyorum mesela. Bunlar tamamen benim zevkime uygun hazırlanmış. Mesela burada hookshot hiç kullanmıyorum. Doğrudur. Pek hookshot'la işim olmuyor. Burada da mesela bu sezon en çok kullandıklarım. Şu an en çok bunu kullanıyorum. Buna bayağı bir alışmış durumdayım. Onları da göstereyim dedim. Bunları zaten görüyorsunuz. Şöyle baktığınızda. Tekrar söylüyorum. Bunlar benim zevkime göre koyduklarım. Öyle MyPark'ta bunlar en iyidir, en OP'dir falan gibi bir iddiam yok. Kendi zevkime koyduklarım. Pek fazla öyle hareketli smacımız yok Shot Creator olduğumuz için ama smacımı biraz arttırırsam Kobe Bryant'ın ve işte sallıyorum Tim Duncan, pardon ne Tim Duncan'ı. Kobe Bryant'ın ve LeBron James'in smaç paketlerini alabileceğim. Biraz da artması gerekiyor. Animasyonları da gösterdim. Bu arada sevinçlerim de burada. Ben sevinçler bu arada olmuyor bende ya. Hani koydum bunları ama sevinmiyor abi karakterim üçlük attıktan sonra. Yani koymama rağmen hepsini. Onu anlayabilmiş değilim. Düğmesine de basıyorum ama daha çıktığını görmedim. Herhalde ben bir şey eksik yapıyorum ya da oyunda bir bug var, emin değilim. Animasyonlarım da bu şekilde. Kariyerle ilgili şimdilik gösterebileceklerim bu kadar. Şimdi de uygulamalı bir şekilde set oyunu nasıl oynanır, çok üstünde durmadan ona doğru bir Geçiş yapalım beraber. Şimdi gelelim oyuncuları perdeye çağırmaya. Sadece perdeleri anlatacağım. Set oyunlarını ilerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda gelecek olan MyGM serimizde anlatacağım. O da çok soruluyor. MyGM serimiz ne zaman başlayacak? All Star'dan sonra başlayacağız arkadaşlar. Onun da sebebini ilerleyen videolarda açıklarım. Şimdi o konuya fazla girmek istemiyorum. All Star hafta sonundan sonra Şubat ayında yani başlayacağız. Tam olarak All Star'ın tarihini bilmiyorum. Şimdi çok basit bir şekilde hem MyGM hem MyLeague hem de MyCareer gibi 5 oyuncuyu birden yönetebildiğiniz yerlerde perdeye oyuncu nasıl çağrılır onu göstermeye. İkili oyun daha doğrusu nasıl oynanır onu göstermeye çalışacağım. Şimdi Lonzo Ball'la hücumdayız değil mi? Lonzo bir oyun kurucu. Buradan LB tuşuna bastığım anda direkt JaVale McGee gelir perdeye. Başkası gelmez. Çünkü JaVale McGee oyunun takımın pivotu. Perdeleri genelde baştan kişi. Ama ben JaVale McGee perde istemiyorum. Ben LeBron istiyorum. Tekrardan LB'ye bir kere bastık. Şu tuş. Ardından bütün oyuncuların üzerinde simgeler çıktı. Bunlar onların pozisyonlarını da gösteriyor bu arada. Şimdi LeBron'la bir ikili oyun oynayacağız. Eğer bir kere bastığımızda LeBron üzerinden set açmış oluyoruz. Mesela LeBron'un burada kendi setleri var. Gördüğünüz gibi. Bunları tabii ayrıntılı bilmeniz gerekiyor. Ben şu an hepsini bilmiyorum. Ben sadece set oyunlarını, perde oyunlarını, ikili oyunları göstermeye çalışacağım. Ama buradan bunu kapatıyoruz. Tekrar LB basıyoruz. Bu defa basılı tutuyoruz. Basılı tutarsak LeBron perdeye gelir. Bastık, gördüğünüz gibi sağ taraftan perdesini yaptı ve devrildi. Tamam. Şimdi bir de soldan yaptıralım onu. Hani az önce sağdaydı. Şimdi soldan bir deneyelim. Basılı tuttuk. Bastık. Çağırıyoruz. Şu tuşa bastığım anda ben kendi kontrollerimden gösteriyorum şimdi sizlere. Şu benim hareket ettirdim. Bunun ortasında da bir tuş var. Ona bastığım anda oyuncu etrafında yer değiştiriyor. Gördüğünüz gibi bir daha uygulamalı gösteriyorum. Çağırdım. Soldan aldı. Sağa geç abi. Sola geç. Şu an iyi perde yaptığı için devrildi mesela. Tamam. Bir de fade'de bırakalım. Şimdi sağ solu anladık. Tekrardan LB'ye bastık. Basılı tuttuk. Bu defa RB tuşuna, yani şu tuşa bastığımız anda LeBron fade yapar. Şu tuş. Xbox One controller üzerinden gösteriyorum. Ama biraz önce gösterdiğim yerden siz o tuşların hangisi olduğunu çok daha rahat anlayabilirsiniz. Şimdi bir fade oynayalım bakalım. Başarabilecek miyiz? Yani başaramadık ama en azından oynadık. Tamam. Şimdi Kyle Kuzma ile bir fade oynayalım.
Draymond Green iyi savundu. Olmadı. Bir daha gel Kuzma. Bu defa şuradan devrilelim. İkili sıkıştırma yiyorduk. Olmadı. Ama bu şekilde. Yani Golden State iyi savunuyor. Şu anda olmuyor. Peki bir de ekstra olarak bunu My Career'de yapamazsınız büyük ihtimal. Point guardlar yapabiliyor diye biliyorum. Emin değilim. Ben point guard oynamadığım için kendim set açamıyorum şu an oyunu ama point guardlar sanırım yapabiliyor. Mesela LeBron'a post-up oynatacağız. MyGm ya da MyLeague oynuyorsunuz ve basit oynamak istiyorsunuz. Yani bilgisayar kendi setlerini oynatırken ara sıra siz de bir şeyler yapmak istiyorsunuz. En basit işte ikili oyunlar, perdeler, bu gösterdiklerim artı bir de şu. Ya Draymond bir dur abi ya. Neyse Draymond Green bugün savunmaya gelmiş. LeBron'u mesela posta bırakacağız. Yani canınız sayı attırmak istedi LeBron'a veyahut da yıldız oyuncunuza. Hemen açıyoruz. Tekrardan LB ile X'e basıyoruz LeBron'un pozisyonunda ve A ile post-up oynatıyoruz LeBron'u. Hemen şöyle, şöyle ve buradan LeBron artık post-up'ta. Veyahut da işte Kyle Kuzma'ya oynatalım. Açıyoruz. Tekrardan post-up. Sol tarafa geçtiyse buradan şöyle Ingram'ı çıkartacağız. Ingram'dan da Kyle Kuzma'ya. Kyle Kuzma da post-up'ını oynayacak. Yıldız oyuncunuz hangisi ise istediğiniz pozisyonu oynatabilirsiniz. Tabii ki dediğim gibi burada daha detaylı setler var. Ama bunların hepsini ben bilmiyorum. Öğrenmeniz gerekiyor. Onları biraz çalışmanız gerekiyor. Örneğin şunu bir oynayalım bakalım nasılmış. Becerebilecek miyim? Ben de bilmiyorum. LeBron burada perdeye geldi. Okey. Ben buradayım. Hiçbir şey anlamadım. Şahsen. Mesela ben bu setten büyük ihtimal ben yanlış oynadım. Ya peki istediğiniz oyuncuya pas verme. Biraz ondan da bahsedeyim. Örneğin Kyle Kuzma boşa çıktı. Pat diye verdim. Bomboş gibi. Bu da bir kere RB tuşuna bastığınız zaman şu şekilde çıkar simgeler. O şekilde oluyor. Elimden geldiğince açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Tabii şimdi RB dedik, LB dedik. Bunlar biraz kafanızı karıştırmış olabilir ama kendiniz biraz uğraşırsanız eminim çok rahat yapabilirsiniz. Bir de normal menüden göstereyim bu arada set oyunlarını açmayı, zorluğu değiştirmeyi. Bunları zaten büyük ihtimal biliyorsunuzdur ama mesela şut metresi falan buralardan değiştirebiliyorsunuz. Örneğin şut metresi sadece ellerimde çıkacak. Ayaklarımın altında çıkacak. Hem ellerimde hem ayaklarımın altında çıkacak mesela. Bu da çok sorulan sorulardan biri. Onu buradan ayarlıyorsunuz. Şut metrenizin rengini takıma göre mi, white mı, siyah mı, gri mi, ne olmasını istediğinizi buradan ayarlıyorsunuz. Normal settings'ten. Burada yine koç ayarları var. Coach settings. Burayı bu şekilde yaptığınızda bak bakayım, evet.
Hayır değil. Şöyle yaptığınızda şunu da full deyin. Buralar çok önemli değil ama auto'da bırakabilirsiniz. Bu genel anlamda oyundaki bütün setleri açar. Ama MyCareer için tekrardan My Career'den yapmanız gerekiyor. Yani bu şekilde olacak. Koç kendisi varlığını göstersin mi diye işte buradan koçu açabiliyorsunuz. Timeout'ları otomatik alıyor. Oyuncuların sürelerini otomatik ayarlıyor. Oyuncular otomatik değiştiriyor. Hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Genel anlamda şu kısımdan itibaren de set oyunları başlıyor. Onları da ayarlayabilirsiniz. Bu da çok güzel bir özellik. Takım arkadaşlarınız üzerinde ne yaptıkları yazıyor. Mesela savunmaya doğru, geriye doğru koştuğunuzda takım arkadaşınız diyor ki toplu oyuncuya ben çıkıyorum deyip bir anda toplu oyuncuya çıkıyor. Siz de anlıyorsunuz ki diğer oyuncuları ben savunabilirim. Yani bir pas arası kovalayabilirim. Şunu da şöyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Örneğin perdeye geldiniz. Bir değişme oldu, yani bir switch oldu. O sırada oyuncum ben boştayım diyor. Siz de pas veriyorsunuz. O da kalkıp şut atıyor gibi maç içerisinde böyle kafaların üzerinde yazar çıkmasını sağlıyor. Bu da çok önemli. Bu çok yardımcı oluyor. Açmanızı tavsiye ederim. Yani animasyonlarımı gösterdim, perdelerle ilgili açıklama yaptım, tuşları gösterdim. Gelen sorular hakkında başka aklımda kalan bir şey yok. Umarım yeterince anlatıcı, anlayıcı, yani sizin anlayabileceği bir şekilde anlatabilmişimdir. Yanlış mı olmuş olabilir? Yanlışım varsa yorumlarda söylerseniz ben de hemen videoya bir ek açıklama olaraktan getiririm. Mutlaka olmuştur yanlışlarım. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuz yine normal maç şeklinde olacak ama çok belirtmeyeceğim sizlere. Merak etmeyin. Bir iki gün içerisinde yeni maç gelecek. Bir iki haftadır biraz bir yoğunluğum var. O yüzden kanaldaki bütün serilerde bir aksam oldu ama merak etmeyin. Bir hafta içerisinde her şeyi toparlamaya başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyorum. Ayrıca videoyu beğenip paylaşırsanız kanalımızın büyümesine katkı sağlamış beni de sevindirmiş olursunuz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.